Evet, merhaba arkadaşlar. on tane dil bilgisi sorusu çözüyoruz. Farklı konulardan T Y T Türkçe hazırlığı için sınava az kalan, sınava günlerin az kaldığı e, zamanlarda e, inşallah faydalı olur diye umuyorum arkadaşlar. Başlayalım sorularımıza. Birinci sorumuz efendim. Şimdi e, yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Soru bir. Bakalım. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı, sevgiyi bulasın yakına gel ki, kalıplar gerçeği göstermez belki, gönül perdeleri sökülsün de gör. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kişi zamirinin örneği var mıdır bakalım. Şurada sen e, ve bizi kelimeleri kişi zamiri. Dolayısıyla bunu bulduk. Bağlaç var mı? Ki bağlacı var arkadaşlar. Bunu da bulduk. Niteleme sıfatı var mı diye baktığımız zaman arkadaşlar niteleme sıfatı efendim bakıyoruz. Niteleme sıfatı göremiyoruz sevgili arkadaşlar. Fiil var mı diye baktığımız zaman mesela anlamaz, bilmezsin, değil mi? Bulasın, gel, göstermez, sökülsün, gör kelimeleri fiildir. Soyut fiil diye sormuş arkadaşlar. Pardon, soyut fiilimizde mesela anlamak nedir? Soyut bir eylemdir. O zaman niteleme sıfatı bulamadığımıza göre arkadaşlar bu sorumuzun cevabı C şıkkıdır diyoruz. Evet, birinci sorumuz cevabımız C şıkkı değerli arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım gençler. İkinci sorumuz. Ee, bu dizelerde aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilemez diyor. Bakıyoruz. Pembe sabahlarda ipek kanatlı kuşlar, içli buruk sevdaların şiirini söyler. Sıcacık yüreğinde ne dert ne üzüntü var, yeşilin cümlesinde kırlar tepeler. Şimdi birleşik sıfat var mı? Bakalım. Şurada ipek kanatlı kuşlar ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar kurallı birleşik sıfat değil mi? İpek kanat efendim lığli ekini almış, kuşların sıfatı olmuş. Dolayısıyla kurallı birleşik sıfat var. Niteleme sıfatı var mı diye baktığımız zaman mesela buruk sevdalar dediğimiz zaman buruk kelimesi niteleme sıfatıdır. Belirtili isim tamlaması var mı diye bakıyoruz. Sevdaların şiiri yine nedir arkadaşlar? Belirtili isim tamlamasıdır. Efendim e, üstünlük belirteci göremiyoruz arkadaşlar. Bağlaç var mı diye baktığımız zaman gençler sıcacık yüreğinde ne dert ne üzüntü var derken N N bağlacı burada kullanılmış. O zaman ikinci sorumuzda cevap D şıkkı, üstünlük belirteci olmadığı için sevgili arkadaşlar. Bakalım üçüncü sorumuza gençler. Evet, üçüncü soruya bakalım.
Bu dizelerle ilgili aşağıda, ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi ne akşam kaldı ne ses ne dere. Yolumuz ayrıldı başka ellere. Benzetti bizi bir kırık mermere. Ruha zehir gibi damlayan o su. Hmm, evet, bakalım değerli arkadaşlar. Şimdi kişi zamiri kullanılmıştır diyor. Bakalım şurada mesela biz var arkadaşlar, kişi zamiri. Zaman zarfı kullanılmış mıdır? Şimdi var, şurada görüyorsunuz. Doğrudur. Dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri neydi arkadaşlar? Kendi kelimesi. Var mı dönüşlülük zamiri? Hemen şöyle hızlıca bakıyoruz. Göremiyoruz. İlgeç ve bağlaç kullanılmıştır diyor. Şurada gibi edatı ilgeci var arkadaşlar. Şurada da bakın ne, ne bağlaçları var. N N bağlacı e, kullanılmış. E, fakat burada şöyle bir sıkıntı da var değerli arkadaşlar. E, tekrarlı bağlaçların arasında virgül kullanılmaz biliyorsunuz. Bir noktalama yanlışı yapılmış. Onu da efendim hatırlatmış olalım sevgili arkadaşlar. İlgeç ve bağlaç da var. Belirtme ve niteleme sıfatı var mı diye bakalım. Şimdi benzetti bizi bir kırık mermere derken kırık mermerdeki kırık niteleme sıfatı. Bir de arkadaşlar belgisiz sıfat burada. Hem belirtme sıfatı var hem niteleme sıfatı var o zaman. Dolayısıyla bunu da bulduk. Şimdi cevabımız üçüncü soruda C şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Her anne babanın en büyük arzusu çocuklarının sağlıklı ve mutlu yaşamasıdır. Çocukları için tertemiz bir dünya oluşturmak onların birinci hedefidir diyor arkadaşlar. Şimdi pekiştirilmiş sözcük sıfat görevindedir. Bakalım tertemiz dünya. Bakın şurada değil mi? Pekiştirilmiş sözcük sıfat görevindedir. Dünyanın sıfatı. Üstünlük belirtecine örnek gösterilebilir. Şurada bakın en kelimesi var. Sıfatı derecelendirmiş. Bağlaç zarf türündeki sözcükleri bağlamıştır diyor. Hemen bağlacı bakalım. Şu V bağlacı var şurada. Mutlu yaşamak, sağlıklı yaşamak değil mi? Fiilimsi nitelediği zaman ne olur arkadaşlar? Kelimeler zarf olur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bir sözcük hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır diyor. Mesela tertemiz bir dünya derken tertemiz kelimesi niteleme sıfatı, bir kelimesi de değerli arkadaşlar nedir? Ee, belgisiz sıfat. O zaman bu da var. Zamir türünde birden çok sözcük kullanılmıştır diyor. Burada arkadaşlar şurada onların kelimesi var. Yani anne baba yerine kullanılmış kişi zamiri olan bir tane onların kelimesi var. Zamir göreviyle kullanılan başka yok. Dolayısıyla birden çok zamir vardır diyemeyiz bu soru için. Onun için dördüncü sorumuzun cevabı E şıkkı olacak.
Beşinci soruya bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada yapı bilgisiyle eklerle ilgili bir soru var. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin türü ötekilerden farklıdır? Yani e, kelime aldığı eke göre tür özelliği kazanabiliyor. Mesela bir ek eklendiği bir kelimeyi sıfat yaparken başka bir kelimeyi ne yapabiliyor arkadaşlar? İsim yapabiliyor. Bakın şurada kiralık daire derken şu lık lık eki nasıl daire? Kiralık daire. Ne yapmış? Sıfat yapmış. Satılık dükkan. Nasıl dükkan? Satılık dükkan. Yine satılık kelimesi sıfat arkadaşlar. Sonbahar gelince kışlık elbiseler. Kışlık elbise. Nasıl elbise? Kışlık elbise. Bakın burada da ne var arkadaşlar? Sıfat var. Salçalık domates. Nasıl domates? Salçalık domates. Salçalık kelimesi de nedir arkadaşlar? Sıfat. Fakat D şıkkında ağalık düzeni. Bakın düzen kelimesi iyelik eki almış arkadaşlar. Ağalık düzeni. Nasıl düzeni demiyoruz burada. Ne düzeni diyoruz değil mi? Niye? Çünkü burada ağalık da isimdir. Düzen de isimdir. Ağalık düzeni iyelik eki almış. Belirtili isim tamlaması oluşturmuş arkadaşlar. Onun için buradaki ağalık kelimesi isimdir. Diğer de, e, şıklarda gördüğümüz kelimeler sıfattır değerli arkadaşlar. O bakımdan beşinci sorumuzun cevabı Denizli olmalıdır diyoruz. Peki. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki şiirle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi efendim yanlıştır diyor. Bakalım. Ben sana gönül vereli bak ne hal oldum. Açılmış gonca gül iken sararıp soldum. Bir güzele gönül verip aşkına yandım. Ah efendim bu halimi kime söyleyeyim? Evet. Bakalım sevgili arkadaşlar. İlk dizede zaman bildiren bir zarf fiil vardır. Ben sana gönül vereli derken şu gönül vereli doğru zaman bildiriyor değil mi? Vereli, eli, alı eki arkadaşlar zarf fiil eki. İkinci dizede sıfat görevinde kullanılmış bir sıfat fiil vardır. Bakın açılmış gonca gül. Nasıl gonca gül? Açılmış gonca gül. Sıfat fiil arkadaşlar var sıfat görevinde. İkinci dizede birden fazla bağ fiil ya, yani zarf fiil değil mi? Bağ fiil nedir arkadaşlar? Zarf fiilin öbür adıdır efendim. Peki ikinci dizede birden fazla bağ fiil yani zarf fiil var mı? Açılmış gonca gül iken sararıp soldum. Sararıp kelimesi zarf fiildir yani bağ fiildir. Bir tane var. Birden çok yok. Peki şuradaki iken niye zarf fiil olarak kabul edilmiyor? Ek fiilin özel bir durumu arkadaşlar bu ken eki, iken şekli. İsimlere gelirse zarf yapıyor. Bakın gül iken demiş, zarf yapmış. Ama çekimli fiillere gelse mesela yaşıyor iken, bakıyor iken, gelecek iken gibi o zaman zarf fiil yapar. İsimlere geldiği için bu ne yapıyor arkadaşlar? Zarf yapıyor. Onu zarf fiil sayamıyoruz o bakımdan. Dolayısıyla bir tane zarf fiil var. O zaman şu C şıkkı yanlış arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım yine.
Üçüncü dizede durum bildiren bir bağ fiil vardır diyor. Durum bildirecek. Bir güzele gönül verip aşkına yandım. Nasıl yanmış? Gönül verip yanmış. Şuradaki verip arkadaşlar durum bildiriyor. Doğrudur efendim. Dördüncü dizede birleşik fiil yoktur diyor arkadaşlar. Ah efendim bu halimi kime söyleyeyim? Söylemek basit fiil arkadaşlar. Bu da doğrudur. O bakımdan altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı olmalıdır diyoruz. Peki yedinci soruya geldik gençler. Yedinci sorumuza bakalım. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gregor Samsa bir sabah bunaltıcı düşüncelerden uyandığında kendini yatağında dev bir böceğe dönüşmüş olarak buldu. Evet, Kafka'nın dönüşümünün başlangıç cümlesi alınmış arkadaşlar. Yüklemi zaman bakımından belirten bir zarf fiil vardır diyor. Şimdi bak ne diyor? Bir sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında, dığında eki zarf fiil eki zaman da bildiriyor. O zaman doğru. Yüklemi durum bakımından belirleyen bir zarf fiil kullanılmıştır. Dev bir böceğe dönüşmüş olarak bulundu, buldu. Nasıl buldu? Olarak buldu değil mi? Bu da durum bildiriyor. Bu da doğru. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır diyor. Bakalım böcek kelimesi bak. Dev bir böcek. Dev niteleme sıfatı, bir belirtme sıfatı arkadaşlar. Böcek isim. Yani böcek ismi hem niteleme hem belirtme sıfatı almış. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Bir e, belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma isim hal ekleri, durum eklerinin hepsi vardır diyor. Bakalım düşlerden derken ayrılma, kendini derken belirtme, yatağında derken bulunma, böceğe derken yönelme durum eki var arkadaşlar. O zaman bu da doğru. Basit türemiş birleşik sözcüklere yer verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar burada basit kelime mesela sabah basittir, buldu basittir, kendini bir kelimeleri basittir. Efendim e, uyandığında türemiştir, yatak kelimesi türemiştir, bunaltıcı türemiştir değil mi? Ama ne yok arkadaşlar? Birleşik kelime yok burada. Dolayısıyla E şıkkını söyleyemiyoruz. Onun için yedinci sorumuzun cevabı E şıkkı olmalı sevgili arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuza bakalım. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Evet, öge sorusu arkadaşlar, bakalım. Kültür sanat altyapısının iyileştirilmesi ve potansiyelinin geliştirilmesi için çalışmaların yapıldığı Eskişehir. Bak şuraya kadar özne olacak muhtemelen. Kültür mirasının tanıtılması ve anlatılması için önemli bir merkez haline geldi. Şimdi önemli bir merkez haline geldi yüklem. Ne? Kültür sanat altyapısının iyileştirilmesi ve potansiyelinin geliştirilmesi için çalışmaların yapıldığı Eskişehir. Evet, burası özne. Niçin bu hale geldi? Kültür mirasının tanıtılması ve anlatılması için. Burası da zarf tümleci. O zaman özne zarf tümleci yüklem arkadaşlar. Nerede var? B şıkkında var. sekizinci sorumuz Bursa olmalı diyoruz. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza.
Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bozmayın keyfini başka saz ile, kulağımda hala kaval sesi var. Şuradaki şapkaları koyalım. Hasretliyim anlatılmaz söz ile, ben de bilmem o yerlerin nesi var. Ben de bilmem derken şu d'ye bağlaç ayrı yazılması lazım değil mi? Arkadaşlar yanlış yazılmış, onu da hatırlatmış olalım. Şimdi ulama var mı? Mesela hasretliğim anlatılmaz var. Bilmem o derken şurada da var değil mi? Ulamayı bulduk. Hece düşmesi var mı? Keyfini derken keyif değil mi? Burada ünlü düşmesi, hece düşmesi var. Ünlü türemesi ne göremiyoruz. Ünsüz yumuşamasına bakalım. Mesela kulağımda, hasretliğimde yumuşama var arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzü var mı? Hemen bakıyoruz. Mesela şurada nesi derken S kaynaştırma ünsüzü var arkadaşlar. Bozmayın derken şurada Y kaynaştırma ünsüzü var. Ne yok arkadaşlar o zaman? Ünlü türemesi yok. Dokuzuncu sorumuzun cevabı Ceyhan olmalı bu durumda. Evet, geldik son sorumuza değerli arkadaşlar. Gayet güzel öğretici sorular. Yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Evet, Cahit Sıtkı'nın güzel otuz beş yaş şiirinden arkadaşlar güzel bir parça. Şimdi basit fiil var mı burada? Bakalım arkadaşlar. Basit fiil. Mesela boğar, yakarmış değil mi? Efendim söyleyeyim. Bunlar basit arkadaşlar. Dolayısıyla bu var. Basit sıfat var mı? Mesela bu yaş derken bu kelimesi arkadaşlar. Bir dert derken bir kelimesi basit sıfatlardır. Ee, bu da var. Birleşik fiil var mı? Bakın fark ettim. Değil mi? Fark etmek. Birleşik fiil var. Birleşik isim var mı? Gökyüzü değil mi? Gökyüzü birleşik isim arkadaşlar. Bu da var. Peki birden çok yapım eki almış bir sözcük var mı? Hemen yapım eklerine arkadaşlar bakalım. Şurada bir tane alan var. Efendim şurada dıktık eki var. Bir tane almış yine. Başka yine dıktık eki bir tane almış arkadaşlar. Gelince ınca ince bir tane almış. Yapım eki. Evet, birden çok yapım eki alan bir sözcük göremiyoruz arkadaşlar. O bakımdan onuncu sorumuzun cevabı E şıkkı olmuş oldu. Evet değerli arkadaşlar, sınavın yaklaştığı günlerde T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularıyla ilgili on soruluk bir tekrar yapmış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Mutluluklar, sınavda başarılar, sağlıklı günler.